Başlarken koronavirüs salgınında ihtiyaç sahiplerine yardım dağıtan Vefa Sosyal Destek Grubu'na cami imamlarının da katıldığını söylemiştik. Şimdi daha fazla ayrıntıyı A Haber ekibinden Mehmet Nilüfer aktaracak. Mehmet.
Evet, bu olağanüstü süreç ülkemize birçok kazanım getiriyor aslında. Vefa Sosyal Destek Grubu belki de bu kavramların başında geliyor. İşte o kavramı dolduran önemli şahsiyetlerle birlikteyiz. Sarıyer'deyiz. Balta Limanı Mahallesi'nde e, imamlar muhtaç kişilere sosyal destek sağlıyorlar. Biz de Sarıyer Müftüsü Oğuzhan Kadıoğlu ile beraberiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk. E, neler yapıyorsunuz hocam?
Hayır faaliyetleri açısından e, İstanbul Valiliği, e, Sarıyer Kaymakamlığı Vefa Sosyal Destek Grubu'nda yüz yirmi beş adet aktif din görevlisiyle e, üzerimize düşen görevi ülkemizin geçmiş olduğu bu zor süreçte e, yerine getirmek için büyük bir çabanın, gayretin içerisindeyiz. Biz e, Sarıyer e, ilçesinde tabii ki İstanbul Valimizin e, ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, talimatlarıyla e, buradaki yüz yirmi beş din görevlisiyle aktif bir şekilde mahallelerimizde e, gıda kolisi yardımlarıyla e, ilgilenmekteyiz. Böyle bir görev verildi bize.
Şu ana kadar kaç kişiye yardım ettiniz hocam?
Biz şu ana kadar e, Türkiye Diyanet Vakfı Sarıyer Şubesince e, sadece vakıf e, kanalıyla yüzlerce, yani bine yakın aileye bizzat e, imamlarımız e, ulaşmış e, vaziyette. E, bu e, kişilerin tespiti konusunda e, yüz on iki İstanbul Valiliğinin acil çağrısını arayan e, kardeşlerimiz, e, Sarıyer Kaymakamlığı, daha sonra din görevlilerimizin mahallesindeki fakir olan, muhtaç olan, e, evinden çıkamayan e, yaşlılarımız ve kronik hastalarımıza e, bizatihi din görevlilerimiz e, burada gördüğünüz şekliyle e, kardeşlerimizin kapılarını çalıyor. Onların bu zor gününde e, bu kardeşlerimize e, destek olmanın e, huzurunu yaşıyorlar. Aslında bir manada şunu da burada e, yaşamış oluyoruz. Yani caminin din görevlisi, imamı e, bugün mahallesindeki e, her bir kişiyle, fertle ilgileniyor ve e, bir din gönüllüsü hassasiyetiyle e, bu zor süreçte, bu koronavirüs e, sebebiyle meydana gelen e, bu sınavda kendi üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmenin gayreti içerisinde.
Biz de size kolaylıklar diliyoruz hocam. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sarıyer Müftüsü Oğuzhan Kadıoğlu ile beraberdik. Vefa Sosyal Destek Grubu adı altında e, Sarıyer'deki imamların kapı kapı dolaşıp e, muhtaç durumdaki yardıma ihtiyacı olan insanlara götürdükleri erzakları, o anları görüntüledik ve sizlere aktardık. Bu yayınla beraber biz sözü yeniden size bırakalım.
Mehmet çok teşekkür